Belli ki Hızır Reis yakınından birinin başına bir şey geleceğini hissetmiş. O yüzden de sana Ankara'ya git demiş. Kimin aklına Şahin Ağa'nın alınacağı gelsin?
Ben de biliyorum Hızır'ın beni korumak amaçlı git dediğini Yavuz. Zaten burada kalıp da yapacağım bir şey yok.
Bahar Hanım, yine de bu hengamede burada kalmanız daha doğru olmaz mı? Önce bir Şahin Ağa'ya sağ salim ulaşalım. Ondan sonra sizi uğurlayalım.
Artık böyle bir durumdayken Hızır'ı arayıp böyle bir şey sormam uygun olmaz. Hem Behzat da koruma için Ankara'da birilerini ayarlamış. Güvenliğim için.
Behzat'a ne canım senin güvenliğinden? Biz ölmedik herhalde burada. Şu işler bir bitsin, gidersin.
Bilemedim.
Yani zaten çok fazla yapacak bir şey yok. Elimiz kolumuz bağlı. Hızır Reis Şahin Ağa'yı istiyorsa mecburen Radoları verecek. Yoksa bu adamların hiç şakası yok. Ha diyorsan ki Şahin Ağa ellerinde nasılsa bana bir şey olmaz. Orada da sen haklısın.
Boş boş konuşma Özcan. Burada benim bacımdan bahsediyoruz. Sırf beni zor duruma düşürmek için bile Bahar'a yürüyebilirler.
Tabii, tabii yeğenim. Sen ticaret masasının en kilit adamısın. Eğer seni zor duruma düşürürlerse her şey biter.
Yani
Size afiyet olsun. Ben gidip valizimi hazırlayayım. Şahin Ağa ile ilgili de iyi haberler gelir inşallah.
Yavuz abi, Bahar ablayı İlyas Reis mi istemedi? Kim ayağını kaydırdı? Hepimiz çok sevindiydik Hızır Reis'le evlenecek diye.
ben zaten evlenmelerini istemiyordum. Bugün Şahin kaçırılıyor, yarın ötekisi. Bacıma bir şey olacak Allah korusun.
Ee, Bacına daha ne olacakmış Yavuz? Milyar dolarlar elinden uçtu gitti. Pır pır.
Allah Allah. Bizim onların parasına puluna mı ihtiyacımız var Hamdi Baba? Aç değiliz, açıkta değiliz Allah'a şükür.
Bu kafayla yakında aç kalırsınız. Özcan, yeğenim. Bak, Hızır şu anda boşta. Yani senin bir bacın falan yok mu Hızır'a alalım?
Her şey bitti de baba. Bir Hızır'ı evlendirmemiz mi kaldı?
Soğuş soğuş konuşma Yaman. Ben Hızır'ın mürvetinin peşinde miyim? E belli ki o da yakında geberecek. Yaman, o milyarlar bizden birisine kalsın istiyorum.
Cihan amcamın bir kızı var. Ona da kaldı üç yüz beş yüz milyon dolar. Onu Hızır abiye yapabiliriz aslında ama
Özcan kardeş, ne kadar kaldı dediydin?
bu dediğim nakit. Arizona'da, Teksas'ta, Michigan'da arsalar, mülkler, petrol kuyuları da var aslında.
Ne para varmış size yeğenim.
Özcan abi, sen sanki biraz bu serveti şişiriyormuşsun gibi.
Niye şişireyim ya İsmet? Allah Allah. Neyse o.
Yaman, gel sen al bu kızı. E bak petrol kuyusu diyor.
Baba, bize ne petrolünden, kuyusundan? Yani sen her zaman demez misin? Yeter ki huyu güzel olsun diye.
Kuru iftira. Ben hayatta böyle bir şey demem. Ben ne huyuna bakarım, ne suyuna. Cüzdanına bakarım.
Ben o kızı tanıyorum Özcan. Zamanında benim üstüme çok hayaller kurdu da ben pek pas vermedim. Cihan abiyle ilişkimiz bozulmasın dedim. O da ben yüz vermeyince çekip gitti işte. Daha dönmez o. Anca ben arayacağım, dön diyeceğim falan da belki.
Su boş.
Yavuz abi, gariptir, öksüzdür. Babası da ölmüş. Sen bir arasan mı yengeyi? Son bir şans versen.
Dur Seka ya. Hele şu başımızdaki sıkıntılar bir geçsin de. Ben de sizinle birlikte yaşlanmayı düşünmüyorum zaten.
Yani abi?
Yanisi benim de evlenip yuva kurmak gibi bir planım var. Yani nereye kadar böyle cebini kolla, cüzdanını kolla.
Tabii yeğenim. Evlen. Karın soysun seni. Ve biz en azından yani insaflı davranıyoruz. Seninle evlenen dalını, budağını kesmeye alacak. Yoksa niye seni alsın?
Yavuz elini sallasa ellisi. Aslan gibi adam. Masanın kilit üyesi, karizmatik, güçlü.
Sağ ol Yaman, sağ ol. Sağ ol da şimdi konu ben miyim ya? Biz ne yapacağız bu Şahin Ağa mevzusunda? Bu Savaş denen adam yarın bizi de sokaklardan toplamasın.
Hakikaten baba, senin bağlantıların vardır. Yani şu Şahin Ağa'yı nerede tutarlar, nereye götürürler? Bu Savaş denen adamın ilişkileri nedir? Bize bir omuz atsana.
Ben atsam atsam bu saatten sonra size tekme atarım. Omuz momuz atmam. Zaten soğuşlar yanlış kuş almışlar. Ona canım sıkkın. Ya Doğan dururken Şahin'i almak ne demek? Kalk Seko, zıbarıp yatarım.
Benim uykum yok Hamdi Baba.
E parama ortaksın. Uykuma mı ortak değilsin lan? İt. Kalk diyorsam kalk. Hadi.